Sabah uyandığımız andan gece yatana kadar gerek evimizde gerek iş yerlerinde elektrik enerjisini hemen hemen her alanda kullanmaktayız. Enerjinin bu kadar kolay ulaşılabilir olması işin zor ve meşakkatli kısmını göz ardı etmemize sebep oluyor. Göz ardı ettiğimiz üretim, dağıtım ve kullanım alanlarını gelin Kocaeli Büyükşehir Belediyesi farkıyla görelim. Şehrimizde bulunan yüz kırk dört farklı noktadaki aydınlatmalar, yayalarımız güvenle yürüsün diye cadde ve sokaklarımızı, şoförlerimiz daha rahat viraj alsın diye kavşaklarımızı, bizler daha iyi fotoğraf çekilebilelim diye köprülerimizi ışıl ışıl aydınlatmaktadır. Kocaeli'nin herhangi bir noktasında meydana gelebilecek kesintilerin yol açacağı aksilikleri önlemek adına elli bir adet jeneratörümüz şehrimizin enerjisi hiç bitmesin diye yedi yirmi dört hizmete hazır ve nazır vaziyettedir. Şehrimizde bulunan yüz yirmi altı adet kompansasyon noktası sistemi olumsuz etkilemeye çalışan reaktif güçleri en düşük seviyede tutarak enerji tasarrufu sağlamaktadır. Özellikle mesai giriş çıkış saatlerinde meydana gelen yaya trafik akışını hızlandırmak amacıyla yirmi dokuz adet yürüyen merdivenimiz bıkmadan usanmadan bir ileri bir geri giderek mehter takımımızı aratmamaktadır. Hasta, yaşlı, hamile, engelli ve yük taşıyan vatandaşımızın ulaşımını kolaylaştırmak, üst geçit ve köprü trafiğini rahatlatmak amacıyla seksen beş adet asansörümüz yapıldıklarından itibaren bir yukarı bir aşağı gidip gelmektedir. Şehrimizin enerji noktalarının aktif bir şekilde yönetilmesi ve sistemde oluşabilecek aksaklıklardan anında haberdar olup müdahalesinin yapılması elbette ki enerji izleme sistemimizin nimetlerindendir. Ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bitmeyen enerjisiyle bizler için çalışmaya devam etmektedir.